Değerli insanlar, şu anda Regaib Kandili'nde iftar organizasyonundayız. İftarımızı bugün bütün hayır sahiplerimiz adına yemeklerimizi yaptık ve dağıtacağız. Birazdan hava kararacak. Yemek hazırlıklarındayız. Rabbim sizlerden razı olsun. Yani şöyle göstermek istiyorum. Yemeklerimiz gerçekten çok güzel. Pilavı, eti, kabak dolması, böyle yeşilliği ve salatası ve içeceğiyle sofralarımızı kurduk. Rabbim razı olsun. Sağ olun, var olun. Bugün burada güzel bir hayra ortak oluyorsunuz. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. İnşallah birazdan iftarlarımızı dağıtacağız. Kıymetli insanlar, yemeklerimizi dağıtıyoruz. Rabbim razı olsun. Sağ olun, var Esselamu Aleyküm kıymetli insanlar. İnşallah talebelerimiz yemeğe geçtiler. Rabbim razı olsun. Her iki cihanda sizleri aziz eylesin. Rabbim her bir bağışınız hürmetine cennetin de cemalinde ağırlasın. Bugün siz mazlumları, yetimleri, yoksulları, bu küçük yavruları doyurdunuz. Rabbim de sizi cennetinde, cemalinde doyursun. İnşallah bizler farklı medreselerde, Kur'an kurslarında yemek vermeye devam edeceğiz. Sağ olun, var olun inşallah.